Geldik 10. bölümümüze ve şanslıyız ki 10 numara bir bölümle beraberiz. Çünkü Anneler Günü geldi. Bugün beni yalnız bırakmadınız ve annelerimize hep beraber seslendik. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol şekerli bir Anneler Günü olsun hepimize diyoruz ve bölümümüze geçiyoruz. Hepimiz anne olamıyoruz ama hepimizin bir annesi var. Kimisi canciğer, kimisi kardeş, kimisi mesafeli annesiyle. Ben baba oldum ve kızıma 2 dakikadan daha uzun süre hiçbir şey düşünmeden sadece onu izlemek için bakınca gözlerimden yaşlar boşanıyor. Annelik hissini hayal dahi edemiyorum. Evrenin en muhteşem mucizesi bence. Sadece sosyal medyada hamile ya da doğum yapmış hayvanların dahi videolarını izlediğimde bu muhteşemlik karşısında şaşırıp kalıyorum. İki hücrenin birleşip bir annenin karnında çoğalarak bir canlıya dönüşmesi ve bu bedeni terk ederek yine aynı annenin vücudundan gelen besinle hayatına bir müddet daha devam etmesi ve sonra artık bir bireye dönüşmesi. Tek kelimeyle muhteşem. Benim annemse benim bir tanem. Herkesin annesinin kendisine olduğu gibi. Kızıma bakıp dişlerimi sıkıp ısırasım var senin dediğimde bana bakıp benim hala seni ısırasım var diyor bana. Bugün farklı bir gün çünkü tüm dünyadaki annelerin günü. Tüm dünyayı çağıramayız ama temsil edebiliriz dedik ve bizlerden tüm annelerimize sesleneceğiz bugün. O sebeple birbirinden değerli misafirlerim anlatıyor. Annelik nedir, nasıl bir sevgidir? Sonra da tüm annelerimizin anneler gününü kutluyoruz. Onların bu güzel gününde yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Anne seni çok özledim. Seni de çok seviyorum. Harika bir annesin. Öpüyorum. Senin de bana sesli mesaj göndermeni istiyorum. Bye.
Annelik, anne olmadan asla anlaşılmayacak bir duygudur ve hiçbir duyguya benzemez. Onun biz çocukken bizi kızdıran davranışları anne olduğumuzda biz de çocuklarımıza yaparız. Çünkü doğru olanları onlar bilir her zaman için. Bizim için en güzelini onlar bilirler. Bu yüzden bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Anne olmak isteyen herkese de sağlıklı, kucaklarına alabilecekleri bebekler diliyorum.
Anneler Günü bir günlük bir şey değil, ömür boyudur. Anne olmak çok değerli bir şeydir. Yavrunu kucağına aldığında anne duygusu bütün vücuduna yayılır.
Anneciğim, seni çok özledim. Mekanın cennet olsun. Kucağında uyumayı çok özledim.
Senin sevginle büyüdüm, iyi ki varsın canım anneciğim.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bu dünyayı senin gözlerinle tanıyıp kalbindeki sonsuz sevgiyle de sevdim. Sen benim omurgamdaki kemiksin. İyi ki sen varsın ve hep sen ol.
Yorulmadan, bıkmadan her zaman yanımda oldun. Her şey için minnettarım. Seni çok seviyorum anne.
Annelik kelimesi tek bir cümleye sığdırılamayacak kadar derin bir kelime bence. Annenizin anne olunca anlarsın cümlesini tam olarak anlayabildiğiniz ve çocuklarınız için aslında neler yapabileceğinizin aklınızın alabildikleriyle sınırlı olmaması halidir. Bende de gerçekten durum böyle oldu. Anne olunca annemi çok daha iyi anladım. Annemin benim ve bizim için nelere katlanabildiğini anladım. Canım annem, sen bize karşı hep ve her koşulda anlayışlı, sevecen bir anne oldun. Seni çok ama çok seviyorum. Sen benim en büyük şansımsın. Tıpkı geçenlerde önüme çıkan şu cümlelerde anlatıldığı gibi. Bir gün çocuğun birine evin nasıl bir yer olduğunu anlatacak ve umarım şöyle der. Annem evdi. Kendimi hep güvende, görülmüş, sevilmiş ve ait hissettirdi. Ben de tam olarak çocukluğumda böyle hissettim. Umarım kendi çocuklarım da benimle aynı duyguları hissederler büyüdüklerinde. Tüm annelerimizin, anne adaylarının ve anne olamamasına rağmen annelik duygusunu yüreğinin en derinliklerinde hissedebilen herkesin Anneler Günü kutlu olsun.
Güzel annem, canım annem. İyi ki varsın, iyi ki benim annemsin. Sana sahip olduğum için çok şanslıyım, çok mutluyum. Seni çok seviyorum.
Canım annem, ne zaman seni düşünsem yüzümde harika bir tebessüm oluyor ve bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Evde olduğun zamanlar inadına zile basmamın bile sebebi o. Varlığını hissetmek inanılmaz huzur ve keyif veriyor. Bazen kendi kendine söylediğin şarkılar, iş yaparken kendi kendine konuşmaların böyle beni yaşama o kadar tatlı bağlıyor ki anlatamam. Bitkilerle konuşmam bile ayrı bir huzur veriyor bana. Sanki bütün dünyadaki bütün herkesi koşulsuz sevecekmişsin gibi hissediyorum. İyi ki varsın. Çok şanslıyım ki oğlumu da sen yetiştirdin. Ve bu konuda bir insana verilebilecek en büyük hediyeyi verdin. Seni çok seviyorum.
Benim annem vefakardır. Benim annem cefakardır. Elbette ki herkesin annesi kendisine öyledir. Çünkü anneler özeldir. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Yıl 2018, tatildeyiz. Yükseklik korkum olmasına rağmen parasailing yapmak istiyorum ama tek başına değil.
Annemle birlikte bu deneyimi yaşarsak hem yükseklik korkum biraz hafiflemiş olacak hem de annem benimle birlikte bir çılgınlığa da ortak olacak. Yaklaşık 5 gün annemi ikna edebilmek için çaba sarf ettim. En son anneciğim en fazla düşer ve ölürsün ama en azından denememiş olmazsın demiştim. Genç ruhlu annem yaşına rağmen benimle bu deneyimi yaşadı ve sonunda bana teşekkür etti. Sevgili anneciğim, hala çocuk yanımı büyütmemek arzuma saygı duyduğun ve beni küçük bir kız çocuğu gibi sarıp sarmaladığın için, tüm yaramazlıklarıma ve şımarıklıklarıma şefkatle yaklaştığın için, hayatı benimle paylaştığın için ve tüm çılgınlıklarıma ortak olduğun için sonsuz teşekkür ediyorum. Seninle vakit geçirmekten çok keyif alıyorum ve seni göğün tavanı kadar çok seviyorum.
Evet, belki benim için herkesten daha farklı bir sesleniş olacak. Bu nedenle de Himmet Sevinc'e çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı sunduğu için bana. Gerçekten yıllar sonra belki de ilk kez kalbimi açacağım, içimi dökeceğim. Evet, anneme çok şey söylemek isterdim. Neler mi derdim? Belki bu benim için çok zor ama ben de onun çocuğu olarak her ne kadar onun kadar güçlü olamamış olsam da benim için dünyanın en güzel, en güçlü kadınına seslenmek istiyorum. Umarım küçük oğlunu bir yerlerde duyuyorsundur anne. Anneciğim, bugün yanımda olsaydın eminim ki bambaşka birisi olacaktım. Ben senin oğlunum. Herkesin sana hayranlıkla baktığı, benim için de işte Nevin'in çocuğu dedirtecek küçük oğlunum. Zekasıyla hayran bıraktıran ama seni küçüklüğünde illallah ettiren oğlum. Hiçbir şeyi yemeyen, hiçbir şeyi beğenmeyen, çünkü sadece seni görmüş ve her şeyde dik duran o asil kadını bilen küçük oğlum. Keşke seni daha çok yaşasaydım. Keşke senin son halini değil de herkesin hayranlıkla izlediği annem olarak hatırlasaydım. Ama biliyorum ki her yerde bana bakıyorsun. Her yerde beni kolluyorsun. Hep öyle yaptın, hep öyle yapmaya devam edeceksin. Sen benim için bu hayatta bir eksiğim değil, her zaman hayalini kurduğun Orçun olacağım. Sana söz veriyorum anne. Artık her zaman benim için Anneler Günü dünyanın en özel günü olacak. Huzurla uyu canım annem.
Bir evlat annesine ne söylemek isteyebilir? Sevgili anneciğim, keşke sağlığına daha çok dikkat etseydin. Keşke uyarılara daha çok dikkat etseydin. Ve şimdi seninle özgürce dışarı çıkabilseydik, istediğimiz her yere gidebilseydik, çok daha özgür, keyifli, nitelikli zaman geçirebilseydik isterdim.
Bir gün değil, her gün iyi ki varsın anne. Anneler günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Bu anneler Günü'nde sadece kendi annemin değil ama bana annelik yapan anneannemin ve teyzemin de Anneler Günü'nü kutlamak istiyorum. Şu anda olduğum insan olmamı sağlayan ve katkıları, emekleri olan annelerim onlar benim. O yüzden annem Makbule'nin, anneannem Müşerref'in ve teyzem Jale'nin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler günün kutlu olsun.
Bu en güzel günde bu dünyada bir annesi olmalı bir insanın diyerek başlamak istiyorum. Bana her zaman sevmeyi öğreten, gücüme güç katan, beni en zor olaylarda bile yüreklendiren canım annem. Senin hakkını ben asla ödeyemem. Sen dünyanın en fedakar, en güçlü, en güzel kadınısın. Sen benimle mutluluğuma ortak olan, hüznüme ortak olan, başarılarımda, kaybedişlerimde, dertlerimde dert olan, neşemde hiç korkmadan paylaşabileceğim tek varlığımsın. Seni çok ama çok seviyorum ve herkesin anneler Günü'nü kendi annemle olmakla birlikte kutluyorum.
Anneciğim, canım benim, bugünkü beni oluşturduğun için sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Anneler Günün kutlu olsun.
Ne iş, ne eş, ne para, ne de ünvan. Bir kadının yaşayabileceği en güzel duygu kuşkusuz ki annelik. Senelerdir bir tartışma var. Hep ne diyorlar? Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Bilemediniz hiçbiri. En iyisini anneler bilir. Bu yüzden tüm baş tacı annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Tabi bu arada çocuklarına kusursuz annelik yapan babaların da Anneler Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Geceler çok soğuk, sessiz ve karanlık. Üşüdüm üstümü örtsene annem. Ne güzel söylemiştim Zeki Müren zamanında. Bu şarkı babamın da en sevdiği şarkılardandı. Zaten babamı ağlarken sadece annesinin mezarında görmüştüm. Ha pardon, bir de kız kardeşimi <laughs> istemeye geldiklerinde. Herkese koskocaman kalplerini açıp annelerine olan sevgilerini, duygularını, dileklerini dile getirdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Aslında burada isimler yok. Hepimizden tüm annelere seslenmeye çalıştık. 13 yaşımda evimden ayrılıp 22 sene askerlik yaptıktan sonra annemle yine aynı şehirde bulunmak benim için bir lütuf oldu. Çocukluğumdan beri en iyi arkadaşım. Bana en ufak şeylerle mutlu olmayı, insanlara saygılı olmayı öğreten, aile ne demek gösteren.
İlkokuldan önceki hayatım çok ilginçti. Bir köy lojmanında tuvaleti ve suyu dahi olmayan bir evde yaşıyorduk. Annem o ortamda beni emzirirken karnında kız kardeşimi büyütüyordu. Ve şimdiki makinaların hiçbirisi bile yoktu evimizde. Buna rağmen bizleri mis gibi tertemiz büyüttü canım annem. Hala ona çocukken yazdığım şiirlerimi ve yaptığım kağıttan küçük hediyeleri saklar canım annem. Nereye gitsek bir otel, bir tur, bir animasyon olsa, yarışma olsa ben en öne atlarım. Dans etmeyi bilmesem de ritimle sallarım vücudumu. Masaların üzerine çıkarım. Teknelerin en tepesinden suya atlarım. Leş gibi sesimle alırım mikrofonu elime her fırsat bulduğumda. Rengarenk, çiçekli böcekli giyinirim. Hepsi sensin annem, senin sayende. Neden biliyor musun? Sana baktığımda dünyanın tüm renklerini görüyorum sende. Gökkuşağı sade kalıyor sana bakınca. Elime boya kutularını alıp biraz daha renk ekleyesim geliyor. Mutluluğun tanımısın sen. Bu serimin bile esin kaynağı sensin anneciğim. Tüm dünya mutlu olabilir senin gibi. Sen her yerde mutlusun çünkü. Hepimiz senin gibi olalım umarım bir gün. Gülmek sana çok yakışıyor anneciğim. Evet, benim annem tam da böyle, tam da tarif ettiğim gibi. Ben de her fırsatta elimden geldiğince ona hayattan isteklerini soruyorum. Ve mümkün oldukça onunla beraber bunları yapmaya çalışıyorum. Mesela en büyük isteğini ne demiştim? Samsun'da babasının mezarını hiç görmemiş. Aldık uçak biletini, gittik. <laughs> Zar zor bulduk ama bulduk babasının mezarını. İnanılmaz mutlu oldu. Yurt dışına çıkmak istedi. Pasaportumuzu çıkarttık. Bir gemi turu. 3-4 gün Yunan adalarını gezdik. Tabii kızım ve ben bütün aktivitelere, bütün yarışlara katıldık. Annem, kızım, ben üçümüz aynı kamerada kalıyorduk. Yarışmalarda isimlerimizi yazan animatör şefi de Himmet yazıyordu, Zehra yazıyordu. Anneme bakıp anne yazıyordu Türk olmamasına rağmen. Orada herkesin annesi oldu. Çadır kampı yapalım dedi. Çadır kampı yaptık. Elimden ne geliyorsa senin için yapmaya hazırım anneciğim. Çünkü hayatta sürekli kendi hayallerimiz, kendi yapacaklarımızın peşinden koşturup duruyoruz. Bazen biricik annelerimizi ihmal edebiliyoruz. Eğer böyle olduğunu düşünüyorsak arada bir onlara soralım. Ne istiyorsun anneciğim? Yapmak istediğin ne var? Senin için ne yapabilirim? Emin olun çok şey istemeyeceklerdir. Zaten onlar hayatlarının ciddi bir bölümünü bizim için adadılar.
Haklarını yılda bir iki isteklerini yerine getirerek ödeyemeyiz ama belki kalplerine dokunabiliriz. Annelerimizin günleri kutlu olsun. İyi ki böyle bir gün var da onların kalbimizdeki yerini dile getirme şansımız oluyor. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun diyorum. Bugün burada bana katılmış olan, eşlik etmiş olan tüm dostlarıma, tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerini sunuyorum. Hepsinin annelerine bu güzel hediyeyi verdikleri için onlara tekrardan teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, beni takip etmeyi unutmayın. Spotify, Amazon, YouTube tüm hesaplardan yukarıdaki takip et ve yanındaki zil tuşuna bastığınızda da yeni bölümlerim çıktığında dinleyebileceksiniz. Hemen haberdar olacaksınız. Önümüzdeki günlerde harika podcastlerim var. Sizleri çok seviyorum. Bol şekerli mutluluklar bizlerle olsun.